Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok konuşulan ve merak edilen bir konuya değineceğiz. Rothschild ailesi. Peki bu aile gerçekten dünyayı mı yönetiyor? Onlar hakkında duyduğunuz o komplo teorileri doğru mu? Yoksa bu tamamen abartılmış bir hikaye mi? Gelin, bu soruların cevabını birlikte keşfedelim. Bölüm 1. Rothschild ailesinin kökeni. Rothschild ailesi 18. yüzyılın sonlarına doğru Almanya'nın Frankfurt şehrinde doğmuş ve zamanla finans sektöründe etkili bir güç haline gelmiştir. Mayer Amschel Rothschild ailenin temellerini atarak oğullarını Avrupa'nın beş büyük finans merkezine yerleştirerek ailenin servetini inşa etmeye başlamıştır. Onların finansal başarıları gerçekten etkileyici. Bölüm 2. Rothschild ailesi ve finans dünyası. Peki Rothschild ailesi gerçekten bu kadar güçlü müydü? 19. yüzyılda Rothschild ailesi İngiltere, Fransa ve Almanya gibi ülkelerde büyük finansal işlemler gerçekleştirdi. Savaş zamanlarında hükümetlere kredi sağladılar, yatırımlar yaptılar ve bankacılık sektöründe devrim yarattılar. Bazıları bu aileyi dünyanın en güçlü finansal ailesi olarak tanımlar. Ama gerçekten de tek başlarına dünya ekonomisini mi yönettiklerini söyleyebilir miyiz? Bölüm 3. Komplo teorileri ve gerçekler. Şimdi asıl soruya gelelim. Rothschild ailesi dünya ekonomisini gizlice mi yönetiyor? Bu konu uzun zamandır çeşitli komplo teorilerinin hedefi olmuştur. Birçok kişi Rothschild ailesinin dünyanın her yerindeki finansal olayları kontrol ettiğini iddia ediyor. Ancak bu teoriler genellikle doğrulanmamış bilgiler ve spekülasyonlarla doludur. Gerçek şu ki her ne kadar Rothschild ailesi önemli bir etkiye sahip olsa da dünya ekonomisi pek çok farklı güç ve aktör tarafından şekillendirilmektedir. Bölüm 4. Ailenin bugünkü durumu ve etkisi. Günümüzde Rothschild ailesinin etkisi geçmişteki kadar güçlü olmasa da hala bazı finansal işlerde etkili oldukları söyleniyor. Aile hala büyük yatırım şirketleri ve bankalarla bağlantılı ve finans dünyasında saygın bir yerleri var.
Kapanış. Rothschild ailesi hakkında öğrendiklerimiz gerçekten ilginçti, değil mi? Gerçekten de finans dünyasında büyük bir güç sahibi oldukları yadsınamaz. Ancak dünyayı gizlice yönetiyor olmaları ihtimali biraz daha karmaşık bir konu. Unutmayın, her zaman doğruluğunu teyit etmek için güvenilir kaynaklardan bilgi edinmek en iyisidir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.